Günaydın.
Günaydın.
Ne bu acele? Nereye? Ne parası bu? Berat dursana, nereye gidiyorsun?
Bırak kızım. Geri vereceğim bunu.
Ne parası bu? Yoksa minibüsten aldığın para mı?
Aynen öyle. Ve geri vereceğim.
Ya saçmalama, ne geri vermesi? Ya Berat, sen sağlıklı düşünemiyorsun şu anda. Dursana! Allah kahretsin! Her şeyi mahvedeceksin! Berat!
Canım. Hoş geldin. Yüzün gülüyor.
Evet biliyor. Evimizi tutuyoruz.
Tutuyor muyuz? Nasıl?
İşe başladım. Avans verdiler. Kaporayı vereceğiz bugün.
Gerçekten mi?
Evet Bahar, evimizi tutuyoruz Bahar.
Dursana! Ya Berat!
Kemal, her şey yoluna giriyor.
Gördün işte. Şimdi vazgeçmenin sırası mı? Şimdi olmaz Berat. Şimdi vazgeçmeyeceksin. Ya hala ne düşünüyorsun anlamıyorum. Tamam. Madem çok istiyorsun, hadi git parayı iade et. Peki. Ama bu şekilde olmaz, anlamıyor musun?
Ya yeter artık, bir sus kızım ya.
Susmuyorum. Parayı verince Kemal'e gidip ne diyeceksin? Başım sıkışınca her şeyi yaparım ama sonra pişman olurum mu? Ya seni zaten harcadılar, görmüyor musun? Parayı verirsen iyice gözden çıkarırlar. Berat, lütfen. Eğer parayı minibüse koyarsan suçsuzluğun kanıtlanır. Ya hiç olmazsa bir kez olsun utanırlar. Bunu istemez misin? Sana onca yaptıklarından sonra bir kez olsun utanmalarını istemez misin?
Halit!
Buyur abi.
Bu ne? Bak torpidonun arkasına düşmüş.
Ana, Kemal abi geçen hassası bulamadıydı ya. Yoksa bu o mu?
O ya.
Hadi çıkalım o zaman.
Siz kaporayı yatırmaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Evi kaçırmayalım diye anne.
Tabii kızım, ne olacağı belli olmaz. Siz götürün verin de evi başkasına vermesinler.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle.
Görüşürüz baldız.
İşler yoluna giriyor sanki. İş buldum, evde tutuyoruz.
Kimse yıkamayacak bizi. Herkes bilsin bunu. Berat da.
Ya Kemal, biz biraz Berat'a haksızlık etmiyor muyuz?
Haksızlık mı? Sen bilmiyorsun tabii son olanları.
Yani önceden yaşananlardan bahsediyorsan...
Değil, bu başka.
Ne oldu? Söylesene, ne yaptı ki Berat?
Minibüsü soyan Berat'mış.
Yok canım, yapmaz böyle şey.
Yedek anahtar evindeymiş.
Yok canım, bu kadarını yapmaz.
Herkesten saklamış. Dün evine gittiğimde kim vardı yanında tahmin et bakalım.
Handan mı? İnanmıyorum ya. Bu kadarını nasıl yapar?